Hava harika ve siz de Yeniçiftlik plajına gitmeye mi karar verdiniz? O zaman bu videoyu izlemeden sakın yola çıkmayın. Bugün sizin için Yeniçiftlik plajını tüm detaylarıyla inceliyoruz. Çorlu, Silivri ve Çerkezköy'e olan yakınlığıyla ulaşımı oldukça kolay. Sadece park yeri ararken biraz zaman kaybedebilirsiniz ama merak etmeyin, otopark bulmak çok da zor değil. Konumundan dolayı rüzgarı biraz fazla hissedebilirsiniz. Suyun sıcaklığı ise gayet ideal, Ege Denizi gibi soğuk değil. Su biraz bulanık olsa da Marmara'da Ege berraklığı beklememek lazım. Plajın zemini çoğunlukla kumdan oluşuyor. Yer yer yosunluk alanlar olsa da genel olarak temiz. Deniz anaları ve balıklar da mevcut. Balıklar daha çok iskele ve ilerideki kayalıkların çevresinde bulunuyor. Bu arada balık tutmak isteyenler iskeleyi rahatça kullanabilir. Yeniçiftlik plajını Erikli ile kıyaslayamayız tabii. Ama Tekirdağ çevresinde yaşayanlar için çok daha ulaşılabilir bir seçenek. Yakınındaki Dallas plajı ve Gümüşyaka ile arasında ufak farklılıklar var ama genel olarak benzer özelliklere sahip diyebiliriz. Umarım bu video kafanızdaki soru işaretlerini gidermiştir ve Yeniçiftlik Plajı hakkında bir fikir sahibi olmanızı sağlamışımdır. İzlediğiniz için teşekkürler.